Take it.
Bu arada <laughs> onu söyleyebilirim. Böyle görebilirsiniz fiyatları.
Evet, şimdi burrito nasıl sipariş verilir, nasıl dürülür şef tarafından izleyeceğiz. Leman Hanım burritosunu hazırlıyor. Buradan içerikler alıyorsunuz. Önce menüden seçiyorsunuz. Ardından da içerikler, içecekler falan filan. Ben orange juice alacağım. Fresh. Do you have fresh orange juice? Yes, I do. I'll take it.
Böyle çok ilginç şeyler gördüğümde dayanamıyorum.
Devam edelim.
Hemen alıyorum. Ya böyle soda dediği zaman direkt gazlı içecek demek oluyor aslında. Burada sodalar var. Çilekli aslında gazoz, yani çilekli <laughs> gazoz, Fruko gibi düşünebilirsiniz. Ama bir yandan da işte böyle burada lime'lısı var. Mesela şunu merak, yani eminim görmemişsinizdir. Kokonat suyu. Ben kokonatla her şeyi çok severim ama bunu hiç sevmiyorum.
Çok güzel bir şey değil yani.
<laughs> Birazcık farklı bir şey. Burada vitaminler falan da varmış. Meksikalılar birazcık şey.
Fiyatlar da fena değil.
Uh, orange juice. Yeah, yeah, orange juice. Uh, one. Yeah. The other one it will be strawberry soda.
So, neredeyiz?
Ee, ya bugün Dubai'deyiz tabii ki. <laughs> Kite Beach'teyiz. Kite Beach'in etrafında bir sürü yer vardı. Biz e, Meksika'yı tercih ettik. Meksikan restoranı. İleride Bursa kebabı var bu arada. <laughs> Onu söyleyebilirim. Meksikan restoranına geldiğiniz zaman birazcık şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Hani farklı oluyor. Biraz acı oluyor. Mesela bunlar dürümün içine, yani bildiğiniz wrap'in içine e, pilav koyuyorlar. Ya domatesli pilav koyuyorlar ya da böyle limonlu pilav diyorlar. Beyaz pilav bildiğiniz aslında pirinç pilavı. Fasulye koyuyorlar.
Dürüm hiç dağılmıyor. O kadar içerik var.
Efendim?
Dürüm hiç dağılmıyor lavaş.
Evet, dürüm hiç dağılmıyor. O kadar içerik var diyor Emre Bey de. Hakikaten öyle. Hiç dağıldığını görmedim. Burada Pepsi'ciler yani. Bu arada Dubai Pepsi'ci, kolacı değil. O da farklı bir boyutu bence olayın. Ee, ilginç. Şimdi orange juice'umuz geldi. Artık bir parayı ödeyelim. Emre Bey diyor ki kendiminkini öderim sadece. İşte bencillik böyle bir şey ama inşallah siz böyle olmazsınız. Şimdi bakın şişeler ne yapmışlar tabii. Ya Meksika restoranlarına hep geldiğinizde böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Fiyatları buradan görebilirsiniz. Dirhemler, burada gördükleriniz her şey dirhem. Dirhem Türk lirasının tam beş katı. Yani otuz dirheme gördüğünüz şeyi beş ile çarpıp yüz elli lira olduğunu söyleyebiliriz.
Abi ya biraz daha normalden hani fiyatı bir tık daha pahalı gibi görebilirsiniz ama bence Meksika restoranını denemek için aslında güzel bir e, adres olduğunu düşünüyorum. Bakın burada sweet potatoes falan var. Onlar on beş dirhem sweet potato fries. E, on dirheme mesela kendi patates kızartmaları var. Yani elli liraya aslında. Çok da pahalı değil. Ama mesela espressolar ve latteler var. Şuradan ben bakıyorum bir yandan da o yüzden söyleyeyim. Şöyle görebilirsiniz fiyatları. Gördüğünüz gibi. Şunu açtırabilir miyiz acaba? Strawberry one'ı. Yani lütfen soda aldık. Açılmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Gördüğünüz gibi sodalar da bu şekilde. Lime'lısını da merak ettim. Guavalı var. Burada guavayı da seviyorlar. Hop hadi gidelim. Dışarıya gideceğiz. Evet. Şimdi burası bayağı doluydu. Şu güneşli yere oturabiliriz bence. Kite Beach ileride gördüğünüz gibi. Bursa Kebap da şurası. Tam burası. Burada iyi de bir pizzacı var diyorlar. Öyle yani burası inanılmaz eğlenceli bir yer bence. Ee, Dubai'de yemeye içmeye doyamayacağınız günler olacaktır diye düşünüyorum ben. Buraya gelip pişman oldum <laughs> diyen biri hakikaten hayatı yaşamayı bilmiyordur bence. Hadi biz yemeğe gömülüyoruz.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for